Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber WoW oynuyoruz. Arkadaşlar, şimdi size bir şey diyeceğim. Beni WoW'da yenen yoktur. Ne ekran kaydını açtım diye, yani video çekiyorum diye fazla kasabilir. Bak şu anda kasıyor mesela. Adam mı ışınlanıyor ben hiç bilmiyorum. İnşallah kasıyordur. Işınlanmıyordur. Tamam. Sanırım kasma bitti. Gel. Yiyor mu? Yemiyor. Ben sana o tavaya atacağım bro. Tava atmazsan bunu atarım. Hadi canım. Evet. Öl. Öl. Tava. Be! Allah belanı versin. Hem kahve içiyorum hem oyun oynuyorum, belli değil. Ya ben sana o tavayı atmasını bak bilirim. Normalde video çekmediğim zamanlar çok iyi oynuyorum bak. Yalan yok. Video çektiğim zaman çok kötü oynuyorum. Ama video çekmediğim zaman çok iyi oynuyorum. Video çekiyorum da çok kötü oynuyorum. Eğer video çekmeseydim bal gibi oynardım. Onu size ama nasıl kanıtlayacağımı hiç bilmiyorum. Onun için bir tane video lazım, elimizde bir şey lazım. Bana para ver alet, annem sen bize dua et. Pişmanım çok içmekten, kaderim tatlıya emanet. Kurtaramıyorum geçmişte Allah be. Tamam öldüm. Oh tamam.
Hadi yiyorsa tava at. Yiyorsa. Yiyorsa tava at. Yemiyor değil mi tava atmıyor? Aynen. Yemiyor. Ben onu sessiz oynuyorum bunu. Kaydedecek diye sessiz oynamak zorundayım. Hoppala. Hadi yiyorsa gel. Gel gel. Gel yiyor mu? Gel. Hadi vururum ki. <laughs> Sen bana emoji çek. Hadi niye totosu yemiyor? Ya nasıl at? Ya nasıl ya? Göz attı zannettim ha. Yiyor mu yemiyor? Hop. Hop. Aga be. Vakit az bir karar mı versek? Ulti kapıyı çalan ne versek? Ne verelim? Eline verelim. <laughs> Eline verelim harbi. Ben hiç uçmadım ya. Uçsam böyle olur. 10'a 9 mu? 9 10. Hop. İlik. Aga be. 9 10. 11'e 9. Sana koydum 9. Hop. Drop shot atacaktım ya. Gözden çıkmıyor ki gidince. Hop. Bir anda kayması sıkıntı. Ben vuruyorum gibime geliyor bu sefer. Aynen. <gasps> Ya! Başlarım ha senin şeyine. Ben sana o tavayı atacağım. Gel. Bak inadım tuttuğu şeyi yaparım bak. Bak torpil atmayın diyorlar bana. İnadına bak ben onu yaptım. Bak ben kaç kere onu inadına yaptım. Hadi yiyor mu? Gel. Gel. Oğlum hayırdır lan? Bak deli oldum. Jiroskop olsa daha da iyi. Hop. Hoppala adam ol. Ağlama haydi oyna. Tamam mı? Ağlama hadi oyna. Arkadaşlar gelin bir de oynayalım. Ağlamasın hadi oynasın, tamam mı? Ondan sonra karşıma daha da sağlam birisi çıkıyormuş. Bir de ağlıyormuşum ben onu. O hareket ettiği zaman ben de hareket edeceğim. Ya arkadaşlar keyifler nasıl? Şarjörleri de doldurayım. Şöyle yapayım da geliyorum gelmiyor diye bakayım. İyi arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaş geliyor. 4 isteymiş bir de ya. Ne oy. Bu adam acayip sağlam. Bu adam çok sağlam. Aga. Bismillah. Gel şimdi. O çıkartırsa vurma imkanım var. Ama buradan değil iş. Oy! <laughs> Bu arada şaka yaptım o. O vuruşu hep vuruyorum. Allah. Allah sevdik bazen.
Çıktı mı? Ya çıkma çıkma. Lan çıkma lan. Ama çıkmamış. Ne? Hile açmış olabilir mi lan? Bu WoW'da hile var mı bilmiyorum da. Bak. Levelim 59'dan beri bunu oynuyorum bak. Level şu anda 63 mü 64 mü bilmiyorum. Level 59'dan beri bu WoW oynuyorum. Hile olduğunu hiç bilmiyorum. Vallahi. Ha, kandırdım. Ne? Oğlum duvar arkasına geçince vurdu. Hat-trick yapamaz bu arada. Çünkü iki kişi değilim. Veya beynimin oradan geçiremez aynı anda. Hat-trick. İki kişi olsa bir de hat-trick yapıyormuşum. M24'lü olmaz ama AVM veya AMR ile olur. Hat-trick doğru. Bak şimdi kandırmaca yapacağım ve onu ben vuracağım bu sefer. Aga yapamadım gitti. Ama beni nereden duyuyorsun sen? Bu sefer onu vurmadan olmaz değil mi? Hiledir bu. Vurmadan olmaz. Ne araya oldu? Hop. Ben onu illa tava veya havada vuracağım. Ne? Işınlandı gördün mü? Aha. Tava attım ya, başlasın adam akıllı oynayak. Ahmet. Bak düşme ha. Gözü izleyin arkadaşlar. Puh. Allah belanı versin. Aga videodayken hiçbir şey yapamıyor mu ben ya? Ya 10 kilim oldu. Senin 6 kilin oldu. Niye çıkıyorsun abim? Zıplamadım. Puh, Allah belanı versin. Nereye gittim? Lan. Bundan çıkak. Bir el daha atak, ondan sonra bitirelim. Oy.
12 dakika olmuş. 12 dakika 10 saniye. Oğlum. O hareket etsin, ben de öyle hareket edeceğim. Artık böyle kardeş. Arkadaşlar, sence bunu yener miyim? Ya headshot atmayı denedim, olmadı ya. Puh. Caner Çener bilmiyorlar. Bok çukurundan kurtar kendini. Günde bin kere mevzu yapardım. Bırak ortamı, mahallene gel geri. Hızlı çocuklar, hızlı sokaklar. Hepsi bir adalar bekliyorlar seni. Yine gelip gör yolun yanına. Sana yok bu yaz abilerin babalarına ait o. Devamını bilmiyorum ki şarkının ya. Ezberleyeceğim ama. Bir tane kekolardan öğrendim bu şarkıyı. Doldum, buldum, bol kayamadım. Puh, Allah bir cezanı belanı versin. Caner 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 ismi ya. Caner Caner bilmiyorlar şarkısı aklıma geldi direkt. Bunu biz maçtan ve çıkartırız veya direkt maçı bitiririz. Dikiz aynaları varmış, yok zannettim. Dikiz aynasız oynanır mı bu oyun ya? Bir söyleyeyim, %100 ben alırım bak. Salıyor sanırım daha demin. Tamam, salsın, umurumda değil bak. Ben ona bir salarım var ya. Hadi ben ona salayım. Onu alayım. Olana kadar inşallah çıkmaz ya. Az önceki bebe gibi. Az önceki bebe tava yedi zaten. Keşke o karşıma gelseydi. Ben sana tava atmasını bilirim papa. Aga be. Ben sana tava atacağım. Atmazsan benim adım Emir değil.
Ne? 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 Fuck. Çok alakasız. Çok alakasız. What? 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 Puh, Allah senin cezanı vermesin. Birazdan şimdi Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah olmadı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah. Allahu Ekber. Allah Allah. Allahu Ekber. Sen bir oradan kal. Yeter lan. Kendimi öldürdüm. Yiyorsa gel. Allahu Ekber. Puh, Allah senin cezanı. Kara köpek. Ben tek Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ben sana tava atacağım. Allahu Ekber. Bismillah. Bismillah. Olacaktı, olmadı. Allahu Ekber. Puh, Allah senin kara köpek. Eşek. Puh, Allahu Ekber. Salmak yok. Puh, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan. Allahu Ekber. Allah senin cezanı versin. Ben sana o tavaya atmam mı? Puh, Allah senin cezanı, Allah senin belanı versin. Onu vur, sana 100.000 UC atardım. Vay. Allah senin cezanı versin. Ya nasıl ölmedin ya? Kuş beyinli ya. Bu Allah senin cezanı versin. Allah senin belanı versin. Öl lan!
Öl. Allahu Ekber. Bak tava atacağım zaman sen beni nasıl öldürüyorsun? Bak ben onu çok merak ediyorum. Allahu Ekber. 3, 2, 1. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sana salmak yok. Tava atamadık ama olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu Allah senin kara köpek. Bak yeter. Allahu Ekber. Allah'ım ben. Allahu Ekber. Gel gel gel. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Son darbe sana tavayla gelsin. Allah'ın izniyle, peygamberin kabliyle. Kızınızı bana teslim edin. Seni vururdum o an ama. Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızınızı bana emanet edin. Bak öleceğim ben. Son darbe tavayla gelsin dedim mi gelsin. Dedim. Ve geldi. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma bir dakika. Kapanışı şeyde yapak. Oy. Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Şöyle yapayım ben size kapanışı. Evet arkadaşlar, kanalıma videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Hadi eyvallah ve bismillah. Hadi görüşürüz Allah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bol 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 son. Allahu Ekber.